Merhabalar, umarım iyisinizdir, sağlığınız yerindedir ve enerjiniz çok yüksektir. Bugün size e, su üstünde kullandığımız radar sistemlerinde, teknelerde su üstünde kullandığımız radar sistemlerinden bahsetmek istiyorum. Birçok teknede biliyorsunuz radar opsiyon olarak kullanıcılara sunuluyor. Tercihen biz bunları satın alıyoruz kullanmak için. Ama bunlar gerçekten gerekli mi? Hangi teknelerde daha gerekli, hangi teknelerde gereksiz? Tabii kullanıcıya da bağlı bu. Hiç gece karanlığında denize çıkmıyorsanız veya sise girmeyecekseniz veya boğaz gibi ortamlarda, boğaz gibi su kanallarında, trafik olan yerlerde seyir yapmıyorsanız radar sizin için gerekli mi? İşte bu içerikte bunlardan bahsetmek istiyorum. İçeriğin sonunda da ben olsam radar alır mıyım? Ondan da bahsedeceğim. Gelin bu radar donanımı bir inceleyelim. Öncelikle size bir radarı anlatayım. Ne işe yaradığını anlatayım. Nasıl çalıştığını anlatayım. Hangi teknelerde de gerekli olabilecekleri hakkında gelin konuşalım, birlikte inceleyelim. İlk önce radar hakkında <laughs> hiç bilgisi olmayanlar için radar hakkında bilgi vereyim. Şimdi iki tip radar var. Birincisi su üstü radarlar, ikincisi de su altı radarlar. Tabi bunlar kendi içlerinde de bir sürü çeşit ayrılıyor ama ben çok genel tarif etmeye çalışıyorum. Suyun altındaki radarlar bugün konumuz değil. Biliyorsunuz bunlar nedir? Balık bulucular bir nevi radardır. Denizin dibine suyun altına sinyal gönderir ve balıkları gösterir. Derinlik ölçerler bir nevi sonardır, radardır. Derinliği ise gösterir, sinyali gönderir, sinyal geri döner. Teknenin altındaki derinliği ölçebilirsiniz. Ama bugünkü konumuz bizim su üstünde, yani yüzen cisimleri ölçmeye yarayan radar sistemlerinden bahsedeceğim. Radar denizde herhangi bir cismi veya deniz olmasına gerek yok. Siz denizdesiniz. Kıyıda da olabilir, kara, karada olabilir veya liman girişinde mesela limanın fenerleri de olabilir, kayalıkları da olabilir. Yani denizin üzerinde veya denizin kıyısında olan tüm nesneleri sizin radar ekranında, önünüzdeki chartplotter'da görmenizi sağlayan bir nevi sistemdir. Ki bu gerçekten sisli havalarda ve karanlık havalarda, gece karanlığında çok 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 işe yarıyor. Ama nasıl işe yarıyor ondan da bahsedeyim. Eskiden radarların ekranları vardı. Ayrı bir radar ekranı olurdu teknelerde. Şimdi ona da hiç gerek yok. Bildiğiniz G P S haritasının üzerine iki tane katmanı birbirine koyuyoruz ve tam sizin teknenizin olduğu yerde radarın harika bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani radar dediğimiz şey denizin üzerinde herhangi bir yüzen cisim, şamandıra olabilir, balık teknesi olabilir, gemiler olabilir, diğer tekne olabilir veya kara şekilleri olabilir. Liman girişleri, kayalar, kıyılıklar, dağlar bile radarın <laughs> şeyine giriyor tabii kıyıya yakın seyrettiğinizde. İşte radar Sizin gece seyrinde veya sisli havalarda veya zor koşullarda, kısıtlı görüş koşullarında veya sadece gece veya sis demeyelim, yoğun kar yağdığında da görüş sıfırlanabiliyor. Çok yoğun yağmur yağdığında da görüş çok düşebiliyor, görüş mesafesi çok düşebiliyor. Puslu havalarda da düşebiliyor. Yani gerçekten de radar bu bakımdan faydalı. En azından haritanızda hem G P S'inizde teknenizi görüyorsunuz, altı derinliği görüyorsunuz, rotanızı görüyorsunuz. Hem de onun üzerine radar katmanını, etrafınızdaki olası engelleri, tehlikeli işaretleri görebiliyorsunuz. Radar kısacası etrafınızdaki cisimleri tanımlayan, bir tarayan ve size ekranda gösteren bir cihazdır. Peki bu radar nasıl çalışıyor? Radar dönen bir anteni vardır içinde ve bir dalga gönderir. Genelde S dalgası veya X dalgası gönderiyorlar deniz radarlarında. Bu dalgayı sizin teknenizde, tekneniz radar olduğunu düşünün. Teknenize radarı açtınız. Sizin teknenizden dışarıya doğru bir dalga, frekans gider. Ve bu frekans herhangi bir çarptığı nesneden geri döner. İşte radar ne yapıyor? Bu git-, gitmeyle gelme arasındaki süreyi hesaplıyor ve o cismin size olan uzaklığını ölçüyor ve harita üzerinde de konumlandırıyor. Ve bu cisim ne kadar büyükse o kadar da büyük bir şekilde sizin ekranınızda bu cisim gözüküyor. Yani bir şamandıra çok küçük gözüküyorken ekranda ama bir büyük gemi kocaman gözükebiliyor ki buna da zaten radarın çalışma sistemi diyoruz. Yani radar bir eko göndererek ve bu ekonun kendisine geri dönmesini bekleyerek mesafe ölçer ve bu mesafeyi de harita üzerine koyar. Siz de çok rahat bir şekilde teknenizde herhangi bir kısıtlı koşulda herhangi bir deniz üzerindeki size tehlikeli olabilecek bir yüzen taşıtı veya herhangi bir kaya parçasını veya herhangi bir kıyıyı, herhangi bir şeyi görebilirsiniz rahatlıkla. Şimdi <laughs> ders verir gibi anlatmaya başladım ben. Ders verir gibi anlatmaya başlamayayım. Diyeceksiniz ki hiç senin Deniz Giray radara ihtiyacın oldu mu? Hiç radar, ah radar olsa da keşke bir seyirimizde zorluk yaşadım mı diyebilirsiniz ki soruyorsunuzdur bunu. Evet, hayatımda bir kere, belki yüzlerce kez, binlerce kez seyir yaptım ama hayatımda bir kere radara ihtiyacım oldu. Hiç unutmam. Temmuz ayıydı, bir akşamdı. Çeşme'den, Çeşme Marina'dan saat dokuz gibi çıkmıştım. Hava kararmaya başlamıştım. Gece iki gibi Alaçatı açıklarında ki rotam Göcek üzeri, Göcek Göcek tarafındaydı ve Dilek Boğazı'ndan geçecektim. Gece iki gibi Alaçatı açıkları yanılmıyorsam Sığacık'a daha gelememiştim. Bir bembeyaz bir kütleye girdim. Gece zaten hiçbir şey gözükmüyor. Zaten gözükmüyor. Bir de öyle bir e, sis kütlesiydi ki, bulut kütlesiydi ki, yani bulut dediğiniz gibi sis nedir? Denizin üstünde veya karanın üstünde oluşan bulut tabakası aslında. Yanlış yerde oluşuyor. Havanın ani soğuması, ısınmasından dolayı bir şekilde hava nemi taşıyamıyor ve bırakıyor dışarıya. Bulut oluşturuyor. Ve ben otuz altı fit bir yelkenle seyir yapıyordum. otuz altı fit bir yelkenlinin, ben dümendeyim. Başta, başta tarafta Ön tarafında, baş tarafında seyir fenerleri var. Onları bile göremiyordum sisin yoğunluğundan. Dolayısıyla o gece ah bir radarım olsaydı, ah bir böyle rahat rahat etrafımı görebilseydim dedim. Tabi bu koşullarda ne yaptım? Ses dinlemeye çalıştım. O rotayı bilenler bilir. Zaten çok fazla gemi trafiği yok, çok fazla tekne yok. Şansıma hiçbir şey olmadan rahatça ama sabaha kadar da sis devam etti. Sabaha kadar seyir yaparak o şekilde ilerledim. Teknelerde kullandığımız su üstü radar sistemlerinin gücü ve tarama mesafesi, yani bize görüntüyü gösterebileceği mesafe nedir diye çok sorular geliyor. Şimdi teknelerde genelde iki, dört, altı ve yanılmıyorsam on iki kilowattlık radarlar seçilebiliyor. iki kilowattlık bir radarla siz on altı mil deniz mili mesafedeki bir bölgeyi rahatlıkla tarayabilirsiniz. Ve on iki kilowattlık bir radarla da yetmiş mil, yetmiş iki mil yaklaşık tarayabilirsiniz. Tabii şimdi öyle bir şey söylüyorum ki yanlış anlamayın. on, on iki mil, on altı mil, yetmiş mil tarayabilirsiniz diyorum ama bu imkansız. Yani siz iki, eğer radarı yanlış pozisyonda kullanıyorsanız, yerden yüksekliği azsa siz iki kilowattlık radarla da on iki kilowattlık radarla da aynı fonksiyonu yaşayabilirsiniz. Yani neden diyeceksiniz? Bir radarın çok kuvvetli olması çok başarılı olacağı anlamına gelmiyor. Çünkü bizim dünyamız maalesef düz değil, dümdüz değil. Frekansı gönderdiğiniz zaman dümdüz gitmiyor. Dünyanın bir şekli var. Ve sizin gözle görülür mesafeniz de öyledir. bir metre yükseklikten siz en fazla bir nokta yirmi iki deniz mili mesafeyi görebilirsiniz. Sizin radarınız da öyledir. Siz radarınızı yerden, deniz seviyesinden daha doğrusu bir metre yükseğe montajlarsanız o radar size en fazla bir nokta yirmi iki deniz mili etrafındaki deniz üzerindeki cisimleri gösterebilir. Tabii o cismin de yüksekliği varsa tabii ki üç mil olur, dört mil olur, beş mil olur ama dediğim gibi radar anteninin gücü çok önemli değildir. Radar anteni ne kadar yerden yüksekse siz o derece etrafı rahat tarayabilirsiniz. Deniz üzerindeki cisimleri rahatça görebilirsiniz. Bu tamamen radardan değil, dünyanın yer şeklinden dolayı kaynaklanır. Örneğin beş metre yukarıya bir radar koyarsak biz bir nokta yirmi iki ile çarptığımızda yaklaşık altı deniz mili bir mesafeyi görebileceğiz. Cisimleri görebileceğiz, tarayabileceğiz ki bu aslında bir yeterlidir birçoğu yelkenci için ve motorlu tekne kullanıcısı için. O yüzden radar almadan önce radarı büyütmek yerine siz daha iyi anten seçin mesela. Open Array denen güzel antenler var. Daha H D görüntü veriyor size ve radarda iki tane yakın mesafeyi tek nokta değil de ayrı gerçekten olduğu gibi gösterebiliyor bunlar. O yüzden kilovata çok takılmayın, radarın gücüne çok takılmayın. Siz radarı ne kadar <laughs> yukarı montajlayabileceğinize bakın ve dünyanın şeklini de unutmayın. Radar ne kadar güçlü olursa olsun bir belli bir mesafeye kadar siz deniz üzerindeki cisimleri görebilirsiniz.
Radarın anteni fark eder mi? Evet, bundan daha önce bahsetmiştim. Tabii ki. Özellikle son sistem H D antenler, Open Array dediğimiz daha büyük antenler, daha geniş tarayan antenler, daha doğrusu daha dar açılı tarayan antenler kullanılıyor artık. Yani bu ne demek diyeceksiniz? Denizde gidiyorsunuz. Önünüzde iki tane kardinal var veya bir liman girişi var. Siz radarınızda eğer böyle beş altı derecelik bir açıyla radarınız tarıyorsa siz o liman girişini veya iki şamandırayı arasında tamamen kapalı, yani bir cisim varmış gibi, denizin üstünde bir şey varmış gibi gösterecektir. Ama yeni radar sistemlerinde böyle bir derecelik dar açıyla tarayanlarda o siz o iki şamandırayı ayrı nokta görürsünüz. Liman girişi fenerlerini ayrı nokta görürsünüz. Yani bu çok daha başarılı sonuç elde edersiniz. O yüzden artık yeni nesil sistemlerde antenler de çok önemli. Radar seçerken, kilovata bakarken antenlere de bakmak gerekiyor. Ve daha iyi çözünürlükteki ve cisimleri ayırabilen antenleri seçmekte fayda var. Deniz üzerinde yüzen şamandıralar radarlarda gözükür mü? Evet, özellikle metal olan şamandıralar radarlarda gözükebiliyor. Plastikler daha zor gözüküyor. Üzerinde eğer bir metal tertibat hiç yoksa, ama genelde olur. Fener olur, menel olur, ışık olur. Üzerinde onun bir metal ayak olur. En azından o da yansır, o da gözükür. Ama dediğim gibi şamandıraların yerden yüksekliği, deniz seviyesinden yüksekliği olmadığı için siz onları iki bin mesafeden anca görebilirsiniz. Hani diyorum ya, bir metre radarınız yüksekse bir nokta yirmi iki mili tarar diye. Ha, sizin radarınız belki yüksektedir ama gene de onların yerden yüksekliği az olduğu için dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle ne diyeceğim? Özellikle siz hızlı giden bir motoryattaysanız, otuz knot, otuz beş knot gece seyrindeyseniz ve tekneyi de camın arkasından içeriden kullanıyorsanız sizin daha dikkatli olmanız gerekiyor. Sizin radarlarınızın açık olması gerekiyor. Camın yansımasından fenerleri, şamandıraları, herhangi bir şeyleri daha zor görürsünüz. Ve sinyali de size radar ekosu geç gelirse işiniz zora girer. O yüzden şamandıralar gece veya radarlarda gözükür ama dikkatli olmak gerekiyor. Tamamen plastik şamandıralarla tabii ki radarlarda çok kolay gözükmüyorlar. Radar reflektörü nedir? Evet, radar reflektörü aslında iki tiptir. Biri pasif radar reflektörüdür. Diğeri de aktif radar reflektörüdür. Birçok yelkenli tekne ve motorlu tekne ülkemizde pasif radar rektör, re, konuşamıyorum. Radar reflektörünü <laughs> kullanır. Niye diyeceksiniz? Çünkü aktif radar reflektörü daha pahalıdır, daha donanım gerektirir, daha kullanımı zordur. Pasif radar reflektörü ise kolaydır. İçinde iki tane ayna bulunur. Şöyle yansıtıcı. Gelen radar sinyallerinin geriye daha kolay yansımasına sebep olur. Ki Türkiye'deki bulunan Türk bayraklı tekneler için de yönetmeliğe göre radar reflektörü takılması zorunludur. Unutmayın, atlamayın bunu, dikkat edin. Bu bir zorunluluktur. Nasıl yangın söndürücü bulunması gerekiyorsa, ilk yardım seti bulunması gerekiyorsa teknelerde radar reflektörü de bulunması gerekir. Bu bir güvenliktir. Siste, gece karanlığında herhangi bir şekilde gemiler tarafından, büyük tekneler tarafından, balıkçılar tarafından rahatlıkla görünmeniz için bu sizin için de bir güvenliktir. Peki pasif radar reflektörü mü, aktif radar reflektörü mü? Şimdi çoğu yelkenli teknede biliyorsunuz şöyle tellere takılan ince uzun tüp şeklinde, boru şeklinde içlerinde aynalar olan radar reflektörleri kullanıyoruz. Yeterli mi? Yeterli. Ama aktif radar reflektörlerinde bu gelen sinyaller daha güçlü gönderiyorlar ve sizi radarda böyle minicik göstermek yerine daha büyük gösteriyorlar. Yani sizin güvenliğiniz için, için aslında aktif radar reflektörleri çok daha güvenli. Çünkü bunlar gelen sinyali güçlendirerek geri gönderiyorlar ve sizi o karşıdaki taşıt radar ekranında daha büyük görüyor. Bu çok seyir yapanlara, dünya seyahati planlayanlara, mesela uzun seyir yapanlara, gece seyri çok yapanlara, devamlı tekne üzerinde olanlar için ben kesinlikle aktif radar reflektörü alınmasını ve aktif de olsa, pasif de olsa bu arada tüm radar reflektörlerinin de direğin mümkün olduğunca en tepesine, en üstüne doğru konulmalarını tavsiye ediyorum. Dediğim gibi çünkü ne kadar yukarıda olursa karşı teknede sizi o kadar rahat görecektir. O yüzden aktif radar reflektörü de alabilirsiniz. Kullanımıza bağlı, seyir bölgesine bağlı. Boğazlara giriyorsanız, trafik, gemi trafiği çok olan yerlerde seyir yapıyorsanız, Marmara Denizi gibi oralarda geziyorsanız kesinlikle aktif radar reflektörü faydalı olacaktır. Ama e, gündüz seyir yapıyorsanız pasif radar, radar reflektörü herkesin kullandığı gibi de kullanabilirsiniz. Daha ucuzdur, daha maliyetsizdir. Bir tek direğin tepesine takmayı unutmayın. Motor yatlarda da en üst noktaya bir yere koymaya çalışın. Radar reflektörü olmayan yelkenli tekneler radarda görülür mü? Evet, bu konu çok uzun süre önce İngiltere'de bir tartışma konusu olmuştu. Bir gemi seyirde, kanalda yelken yapan bir yelkenli tekneye çarpmıştı ve hasar almasına neden olmuştu. Ki daha sonra çok tartışıldı. Bu geminin radarı yok muydu, görmedi mi, olabilir mi, olamaz mı? Yelken dergilerinde, yabancı yelken dergilerinde aylarca testler yapıldı, radar testleri yapıldı. Tabii ki yelkenli teknelerde alüminyum direklerimiz var, çarmıklarımız var, metal bir aksamımız var. Kesinlikle radarda bunlar görülebilir ama bir radar reflektörü gibi etki edemezler. Niye? Çünkü direğin profili yuvarlaktır. Gelen dalgayı sağa, sola, aşağı, yukarı herhangi bir yere yansıtabilir. Yani radarın kendisine, alıcının gittiği yere, göndericinin geldiği yere tam yansıtmayabilir. O yüzden yelken direkleri Kesinlikle radarda gözükür, gözükmez demiyoruz ama gözükmeyebilir. Kör noktada kalabilir. O yüzden radar reflektörü gereklidir. Ama şimdi bize bir video göstereceğim. Daha önce seyirde denemiştim. Bakın bir yelkenli tekne, yaklaşık kırk feet'in üstünde bir yelkenli tekne bu. Hiçbir şekilde radar reflektörü yok ama gördüğünüz gibi bakın benim radar ekranımda, ekranımda nasıl bir eko verdi ve çok da küçük gözükmedi. Gerçekten de güzel gözüküyor. Birkaç mil mesafeden de ben yelkenliği rahatlıkla radar ekranımda görebildim. Bir radar reflektörü de yoktu. Tabi bu bir örnek ama olmayabilir. O yüzden radar reflektörü gereklidir. Yelkenliğiniz de olsa direğine, direğinize güvenmeyin, metal aksanınıza güvenmeyin. Radar reflektörünü takın ama bakın ben bunu kanıtladım. Şu anda bu yelkenli tekne radar reflektörü olmamasına rağmen belki biminisinin e, paslanmazları da etki ediyordur. Direği de etki ediyordur. Çarmık telleri de etki ediyordur. Metal aksamların hepsi vardevalar da etki ediyordur. Punteller de etki ediyordur. Bir sürü etki vardır tabii. Metal çok şey var ama hepsi yuvarlak formatta olduğu için radar ekosunu daha zor gönderirler. Ama bir yelkenli tekne şu anda bunu gösterebilirim size ki radarda rahatlıkla görülebiliyor. Evet, sonuca gelelim. Size elimden geldiğince böyle fazla kitap bilgiye girmeden aklımdaki bilgilerle radar sistemlerini anlatmaya çalıştım. Çok da teknik bilgiye girmedim kafanız karışmasın diye. Aşağı yukarı radar nedir? Ne işe yarar? Sanırım anlamışsınızdır <laughs> buraya kadar diye düşünüyorum. Peki ben radar alır mıyım? Tekne alsam radar alır mıyım? Şimdi radar pahalı bir donanım. Kesinlikle bunu biliyoruz. Radar almak yerine başka donanımları da tercih edebilirim ama şuna göre benim alacağım tekneye göre radar seçip seçmeme karar veririm ve kullanacağım seyir bölgesine göre uzun seyre çıkıyorsam, gemi yollarında çok bulunuyorsam ve gece gündüz seyir yapma planlarım varsa, teknede çok fazla zaman geçireceksem radar almak tabii ki isterim. Çünkü siz sadece radarda engelleri değil, artık yeni sistemlerde yağmuru da görebiliyorsunuz. Orada ayarlayabiliyorsunuz çok rahat. O yüzden küçük bir yelkenli teknede aslında radar aşırı aşırı gerekli değil. Çünkü siz zaten altı knot'ta, beş altı knot'ta ilerleyebiliyorsunuz. Yavaş gidiyorsunuz. Yani en hızlı hızınız sekiz knot olsun, dokuz knot olsun, daha fazla gidemezsiniz. Ve siz radardaki herhangi bir cismi gördükten sonra çok fazla rahat aksiyon alabilirsiniz veya cismi gördükten sonra radar olmadan da rahat aksiyon alabilirsiniz. Ama bir motor yat yirmi beş knot, otuz knot hızla gidiyorsa, ki biliyorsunuz motor yatlarda içeriden kullanma, camın arkasından kullanma imkanı da var. Genelde kaptanların çoğu yukarıda üşümek yerine içeri giriyor, oradan kullanıyorlar. Ki camın arkasından da bir şeylerin gözükmesi daha zor. Yansıma yapıyor çünkü cam. İçerideki ışıkların yansıması olabiliyor. Her ne kadar karartsanız bile bir karanlıkta zor görüyorsunuz önünüzü. Aynı zamanda hızlı gidiyorsunuz. yirmi beş otuz knotla gidiyorsunuz. Herhangi bir şamandıra olduğunda, herhangi bir gemi olduğunda, bir şey olduğunda siz gece daha tehlikedesiniz aslında. O yüzden motorlu teknelerde radarı Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle içeriden kullanılan motoryat tipi teknelerde, ama yelkenlilerde sizin seyir bölgenize göre, kullanım amacınıza göre, eğer gündüz genelde seyir yapıyorsanız, daha acemiyseniz, kıyı şehirleri yapıyorsanız, günlük geziler yapıyorsanız çok da fazla radara ihtiyaç yok. Ben genelde bir yelkenli alırım, motoryat alacağımı hiç düşünmüyorum. Bir yelkenli alırsam, eğer böyle dünya seyahatine veya uzun seyre çıkmayacaksam radara para vermem. Bugüne kadar da bir kere lazım olduğunu söyledim size. Yani bin tane, iki bin tane, beş bin tane seyir arasında sadece bir kere acil ihtiyaç duydum radara. O yüzden radar yerine başka bir donanımları almayı tercih ederim. <laughs> Umarım bu hafta bu konu işinize yaramıştır. Tekrardan sevgiyle kalın, hoşça kalın. Tekrardan görüşmek üzere.